Arkadaşlar bugün sizlerle yine FIFA Mobile oynuyoruz. Şöyle ödül al diyelim. Hiçbir şey okumadım ama umarım iyi bir şeydir. Devam et. Kale derecesi falan filan. Al diyelim bunda abi. Ben de bu var işte garip olan. Derece dayanıklı. Zıg, zıgı, zıgı çıktı zıgı lan. Abi ben zıgıyı ne yapacağım? Zıgı bana işe yaramaz ki. Neyse kalecimizi güçlendirelim. Beceri geliştirici. Beceri hareketleri oyuncular. Ya da şey diyelim. Top hakimiyeti. Şöyle verelim. Çalıştır diyelim. Onayla diyoruz. Onayla. Dur. otuz yedi onayla. Antrenman seviyesi dört. Antrenman seviyesi dört oldu. Güç yetmiş beş oldu. iki artan refleksi. Bunu da e, ilerleteceğiz. Mecbur ilerleteceğiz. Ve arkadaşlar size bir haberim var. Eğer bir hafta içerisinde yüz abone olursak, bakın yüz abone olursak o zaman yüzümü göstereceğim. Büyük bir iddiaya girdik. Bakalım yüzümü gösterecek miyim bir hafta içerisinde? yüz abone olmalıyız. yüz. Pazar diyelim. Şimdi takaslayacağımız bir şey olmadığı için Van der Sar'da alsak mı ya abi, alamıyoruz ama işte. Bize harbiden Van der Sar lazım. yüz dörtlük ikon kaleci var ya. Neyse şimdi biz ee, şeyde oynayalım. Turnuvalar var. Portekiz, Güney Kore. Güney Kore'ye yenilmişti Portekiz, bir oynayalım.
Oynayalım böyle milli maçlar oynayalım. Kazanalım. İnşallah artık ama. Arkadaşlar yine hatırlatma yapıyorum. İkinci kanalım açıldı. Ee, Shorts'larda zaten söylemiştim. Orada e, Shorts'ta da linkini bırakmıştım. Ee, ben videonun linkini bırakacağım e, yorumlara. Ay, kanalın linkini. Benim takımım Ronaldo'lu güzel bir takım. Onların he. Ronaldo'lu takım zaten kazanır. Portekiz. Pası verdik. Ben aslında Messi'ciyim de. Abi Messi'nin takımında yani kazanmak zor oluyor. Abi. Brezilya seçecektik be. Son son top sonda. Çıkardım be. Ben atardım be golü. Kadroyu da sonra düzenleriz. Şöyle pas Cristiano Ronaldo, Leo. Cristiano Ronaldo pası verdik. Koşu Leo. Pas. Veremedik. Veremedik. Attı topu. Oo, Neves, Ruben Neves. Silva. Cristiano Ronaldo. Agam. Bu kim? Hangi futbolcu be? Pepe. Abi Pepe güzel kayacaktın. Ne? One way. Güney Koreliler isminizi düzgün koyun lütfen. Aa, yirmi beşinci dakikada gol atanları hiç sevmem ben. Abi offside yapın. Hocam offside yapın be. Offside taktiği deneyeceğim. Son düşüyor bu arada. Son çok kötü oynuyor. Ne? Ruben Dias kırmızı kart. Nasıl? Yok. Abi Güney Kore'ye de yenilmezsin. Ben herhalde şey yaptım. En yüksek zorluğu yaptım. O yüzden en yüksek zorlukta kazananı Pas. Leo. Cristiano Ronaldo topu alamadı. Abi ama haksızlık var oyunda be. O zor dedim de o kadar zor mu olur? Adamlar bildiğiniz e, neydi? Darth Vader'ları oynatıyorlar be. Adamlar Darth Vader gibi oynuyor. Pas verdik. Silva, Cristiano Ronaldo. Pas. Lan pas diyorum. Leo'ya pas ver. Hadi gol olsun. Bu gol. Bu gol. Bruno Fernandes. Pasını verdi. Veremedi. Pas hayal oldu. Abi devre arası. kırk, ilk kırk beş dakikayı bitirdik. İlk kırk beş dakika dur. Dur be. Oyun mekaniği. Otomatik pas ve şut açık. Dur. Dur abi, düğme bu. Oyun kontrolleri nerede o? Dur. Otomatik oyuncu istemiyorum. Dur. Dur abi. Oyun mekaniği de ses ayarları falan. Abi neydi? Nerede kadro be? Ben kadroya bak kadroya bakacağım. He. Joao Felix'i niye oynatmıyorsunuz? Bak Ruben Dias gitti be. Joao Felix M F oyuncumuz. Oynatacağız seni. Oynatacağız. seksen yedi sen burada dur. Diego Costa kale var. Diego Costa dursun. Mendes var. Mendes. Mendes. Şimdi Ruben Neves. Ruben Neves. Şuraya koyamıyoruz tabii. Şuraya koyalım. Tamam. Kaydet diyelim.
Pas verdik. Pas. Pas Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Offside mı? Joao Felix arttı. Joao Felix. Joao Felix güzel oynuyor çünkü abi ben onu ekledim. Joao Felix'i nasıl oynatmazsınız be? Abi Joao Felix çünkü yani. Joao Felix oynamazsa işimiz zor yani. Son. Son gerçekten. Son doksanlık mı yani? Hadi bu sefer kazanırız. Direkt yenilmek istemiyorum çünkü. Zor seçmeyecektim. Direkt amatör seçeceğim be ben. Dünya Kupası'nı aldırmak istiyorum ben. Şimdi. Atak, atak oynayın ya dur. Cristiano Ronaldo'yu kaleci yapalım mı? Dur, kaleci yapacağım. Dur. Seni şuraya. Lan niye koyamıyorum abi? Koymak istiyorum. Aha şimdi. Ortalığı azıcık karıştıralım. Ortalığı karıştıralım. Karıştıralım ortalığı. Oh, ortalığı karıştırdık ama yok bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.